31 Ocak Pazartesi Bir Gün Gazetesi Timur Soykan Cinayetin arkasında futboldaki vurgun mu var? Öldürülen Şafak Mahmut Yazıcıoğlu Fikret Orman'ın başkan olduğu dönemde BJK'nin yönetim kurulu üyesiydi. Cinayetin ipuçları geçmişte gündeme gelen milyonlarca dolarlık vurgun iddialarında olabilir mi? Eski BJK yöneticisi Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun öldürülmesiyle ilgili çok sayıda iddia gündeme geliyor. Gözaltına alınanlar ilk ifadelerinde bir gayrimenkul satışından 65 bin liralık alacak nedeniyle buluştular demişti. Bu senaryoya inanılmayacak kadar küçük bir mevla. Bir başka iddia ise şu, Şafak Mahmut Yazıcıoğlu Kıbrıs merkezli bir yasa dışı bahis işine girdi. Alacak verecek anlaşmazlığı nedeniyle öldürüldü. Ben size başka bir iddiadan bahsedeceğim. Bazen olay yerinde bütün ipuçları mevcuttur ve bütün aktörler oradadır bir film sahnesi gibi. O zaman olay gününe ve olay yerine dönelim. Olay yeri İstanbul Yeşilköy'deki Cundalı Balık Lokantası. Tarih 12 Ocak 2022, saat 18. Lokanta'nın ortağı olan Şafak Mahmut Yazıcıoğlu misafirlerini karşılıyor. Masanın baş köşesine Beşiktaş'ın eski başkanı Fikret Orman oturuyor. Eski BJK yöneticisi Serkan Yazıcıoğlu ve spor yorumcusu Fatih Doğan da masada. Fikret Orman zor günler yaşıyor. Beşiktaş'ın başkanı olduğu dönemde yolsuzluklarla suçlanıyor. Bir ay önce 25 Aralık 2021 günü olağan idari ve mali genel kurulu Fikret Orman paralar nerede sloganlarıyla başlamıştı. KPMG adlı bağımsız denetim şirketi 2009-2019 yılları arasında Beşiktaş'ın hesapladığını incelemişti. Yıldırım Demirören ve Fikret Orman'ın 7 yıllık dönemini kapsayan bu incelemede 102 milyon 200 bin euroluk istisnai durum tespit edilmişti. Raporun detayı açıklanmazken genel kurulda Fikret Orman, BJK'den kesin ihracı talebiyle disipline sevk edildi. Kulübü 510 milyon lira bütçe aşımı yaparak borç batağına sokmakla suçlanıyor. Sahte belgeyle üye yapmak, genel kurul üyesini darp etmek gibi suçlamalar da var. Belki bizi cinayet nedenine götürecek en önemli şüphe burada başlıyor. Şafak Mahmut Yazıcıoğlu, Fikret Orman'ın başkanlığı döneminde BJK'nin hukuk işlediğinden sorumlu yönetim kurulu üyesi. Hatta Fikret Orman'ın sağ kolu. Yolsuzluk iddialarında Fikret Orman'la Mahmut Yazıcıoğlu'nun adı defalarca gündeme geldi. Ajans Spor'dan gazeteci Atilla Türker bu konuda çok sayıda habere imza attı. Atilla Türkiye'nin haberinin konusu BJK Fulya Süleyman Seba kompleksindeki otoparkın kiralanmasıydı. Burası Beşiktaş'ın göbeğinde 162.500 metrekarelik bir alan. İçinde devasa dört gökdelen, marketler, çarşı, kongre merkezi var. BJK'ye ait kompleksteki otopark Fikret Orman'ın başkan olduğu 30 Mart 2017 tarihinde kiralandı. Kira sözleşmesi skandaldı. 2500 araçlık otopark sadece aylık 30 bin liraya Fulya Otopark İşletmeleri isimli şirkete 15 yıllığına kiralanmıştı. Bu otoparkın günlük cirosu 35-40 bin liraydı. Kiralayan şirket ihaleden sadece 17 gün önce kurulmuştu. İhaleyi alan şirketin sahibi Mehmet Sağan'dı. Mehmet Sağan'ın CV'si Global Dış Ticaret isimli şirketinde ortağı Celal Mahmut Yazıcıoğlu'ydu. Yani BJK Yönetim Kurulu üyesi Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun ağabeyi. Üstelik CV'sinin adresi olarak Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun Kültür Hukuk Bürosu görünüyordu. Acaba cinayet günü masada bu iddialar konuşuldu mu? Ancak bitmedi. Yine Atilla Türker başka yolsuzluk iddialarını da belgeleriyle haber yaptı. 2016 yılında Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun ortağı olduğu Kültür Hukuk Bürosu, Beşiktaş kulübüne toplam 2 milyon liralık iki makbuz kesmişti. İddiaların sonu gelmiyordu. 2019'da iş insanı Atalay Demirbaş konuştu. Onun iddiasına göre Fikret Orman yönetimi kulübe gayrimenkul almak istediklerini söylemişti. O da Kuzu grubun Ataköy sahilini duvar gibi örten Seapol projesinden 5 milyon dolara gayrimenkul almalarına aracılık etti. 1 milyon 800 bin dolar komisyon istedi. Atalay Demirbaş bu satış görüşmeleri sırasında kendisinin devreden çıkarıldığını iddia etti ve şöyle konuştu. Şafak Mahmut Yazıcıoğlu 6 milyon 800 bin doların üstüne kişisel menfaatleri için 3 milyon 200 bin dolar daha ekledi. Beşiktaş Kulübü'nün toplam 10 milyon dolarlık sıralı çekini Özen Kuzu'ya verdi. Ben buna tanık oldum. Daha sonra komisyonumu kendileri almak için beni de devreden çıkardılar. Fikret Orman ve hayatta olduğu dönem Şafak Mahmut Yazıcıoğlu bu iddiaların tamamını yalanladı. Ancak suçlamalar bitmedi. Futbolcu transferlerinde, menajerlere ödemelerde, kamp ziyaretlerinde yolsuzluklar yapıldığı iddiaları devam etti. O akşam, aynı masadaki Fikret Orman ve Şafak Mahmut Yazıcıoğlu milyonlarca dolarlık yolsuzluk iddialarının odağındaydı. Saat 20 sıralarında Fikret Orman, Cundalı Balık Lokantası'ndan ayrıldı. Şafak Mahmut Yazıcıoğlu masada Serkan Yazıcıoğlu ve diğer misafirleriyle oturuyordu. Kapıdan üç kişi girdi. İkisi Direş Ali'nin yeğeni Ali Yasak ve Kadir Yasak'tı. Masada tartışma çıktı. Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun ben Alaaddin Çakıcı'nın avukatıyım, yeğeniyim diye bağırdığı duyuldu. Şoförü Murat Bilmez yanlarına gelince Ali ve Kadir Yasak silahlarını çekti. Önce şoförü bacağından vurdular. Sonra Mahmut Yazıcıoğlu'nun bacaklarına defalarca ateş ettiler. Yeraltı dünyasının ünlü ismi Direj Ali olaydan sonra kardeşiyle 20 yıldır konuşmadığını, yeğenlerini 4 yıldır görmediğini savundu. Özetle, Şafak Mahmut Yazıcıoğlu milyonlarca doların konuşulduğu ve merkezinde futbolun olduğu iddiaların odağındaki bir isimdi. İlk ifadelerdeki 65 bin liralık alacak iddiaları acaba büyük resmi gölgelemek için mi dile getirdiler? 13 milyon dolarlık bir alacak nedeniyle Mahmut Yazıcıoğlu'nun bir mafya grubu tarafından tehdit edildiğine dair iddialarda kulaktan kulağa yayılıyor.